Merhaba, ben Orhan Şef. Kısa Kısa Mutfak Sırları bölümüyle karşınızdayım. Bu bölümde sizlere kısa kısa mutfak sırları anlatacağım. İşinize yarayacak tüyolar vereceğim ve tüm püf noktaları bu bölümde anlatacağım. Bir restorana gittiğinizde etinizin pişmişlik derecesini nasıl ifade edersiniz? Veya kendiniz et pişirmek istediğinizde istediğiniz kıvamda ve doğru derecede nasıl pişirirsiniz? El testiyle bunu size anlatacağım. Az pişmiş etimiz. El testiyle bunu nasıl anlıyoruz? Elimizi şöyle açtığımızda, şöyle hafif salık açtığımızda, baş işaret parmağımızla burada dokunduğumuzda şu yumuşaklık, elimizi çok germiyoruz, şöyle bir serbest bırakıyoruz. Şu yumuşaklık az pişmiş etin kıvamını bize gösterir. Bu kıvamda olur az pişmiş et. Az pişmiş etimiz iç sıcaklığı 52 derece olur ve pişirme süresi de 2 dakika bir yüzü, 2 dakika bir yüzü, toplam 4 dakikada az pişmiş eti elde edebiliriz. Orta az pişmiş eti el testinde baş parmakla işaret parmağımızı birleştiriyoruz ve işaret parmağımızla buraya dokunduğumuzda şu kısma orta az pişmiş etimizin de kıvamı, yumuşaklığı bu derecede oluyor. İç sıcaklığı 57 derece ve pişirme dereceleri de 3 dakika bir tarafı, 3 dakika bir tarafı ve toplam 6 dakikada orta az pişmiş etimizi elde ediyoruz. Orta pişmiş etimizde de orta parmağımız ve baş parmağımızı bir araya getirdiğimizde bu kısma dokunduğumuzda bakın orta pişmiş etimizin kıvamı bu şekilde oluyor ve her böyle parmak geçtiğimizde etimiz biraz daha sertleşmeye başlıyor. Yani her etimizi ne kadar çok pişirirsek o kadar çok sertleşiyor. Etimizin kıvamı bu şekilde oluyor. Dokunuyoruz. İç sıcaklığı 63 derece oluyor ve pişirme derecesi de her iki tarafında 4'er dakika pişiriyoruz ve toplam 8 dakikada orta pişmiş etimizi elde ediyoruz. İyi pişmiş etimizde de yüzük parmağımızı ve baş parmağımızı birleştirdiğimizde etimizin kıvamı bu sertlikte oluyor ve iç sıcaklığı 66 derece oluyor ve pişirme süremizde her iki yüzünü 5'er dakika pişiriyoruz ve toplam 10 dakikada orta iyi pişmiş etimizi elde ediyoruz. Ve iyi pişmiş etimiz serçe parmağımız ve baş parmağımızı birleştirdiğimizdeki kıvamı, etin kıvamı, sertliği bu şekilde oluyor ve etimiz bayağı sert oluyor. İç sıcaklığı da 71 derece oluyor. Pişirme derecesi ise her iki yüzünü 6'şer dakika pişiriyoruz ve toplam 12 dakikada iyi pişmiş etimizi elde ediyoruz. Evet, gördüğünüz gibi bu teste baktığınızda az pişmiş etin yumuşaklığını görüyorsunuz. Pamuk gibi, çok pişmiş etimiz sert sert bir et elde ediyoruz. Et pişirme dereceleri bu şekildeydi. Artık siz de sipariş verirken istediğiniz kıvamda et sipariş verebilirsiniz veya evinizde istediğiniz kıvamda etinizi pişirebilirsiniz. Etinizi pişirirken de tavanızın sıcaklığı 177 derece ile 260 derece arasında olursa eti en iyi şekilde pişirirsiniz. Bir sonraki bölümde başka mutfak sırlarıyla karşınızda olacağız.